dokuz ile bölünebilme kuralı. Bir sayının rakamları toplamı dokuz veya dokuzun katı oluyor ise arkadaşlar bu sayı dokuz ile tam olarak bölünebilir. Örneğin bir, iki, üç ne oldu bakın altı, bir daha üç. Topladığımız zaman rakamlar toplamı kaç? dokuz. Demek ki bu sayı dokuz ile bölünebilir. Veya dokuz, sıfır, dört, beş. Topladığımız zaman rakamlar toplamı kaç? on sekiz. dokuzun katı olduğu için dokuz ile tam olarak bölünür diyoruz. Bir sayının dokuz ile bölümden kalan ise rakamların toplamının dokuz ile bölümden kalanına eşittir. Atıyorum bin dört yüz elli üç sayısı. Rakamları topladığımız zaman ne yaptı? on üç yaptı değil mi? on üç sayısını dokuza böldüğümüzde kalan nedir? dört. Demek ki bu sayının dokuz ile bölümünden kalan dörttür. Diğer bir taktiği daha vermek istiyorum size. bin dört yüz elli üç sayısının rakamları topladığınız zaman ne yaptı arkadaşlar? on üç yaptı değil mi? Rakamlarını bir daha toplayın ne yaptı? dört. Bakın dokuz ile bölümünden kalan dörttür. Sayılarından kaç tanesi dokuz ile tam olarak bölünür? Hemen sayılarımızı alıyoruz. bin beş yüz kırk sekiz demişti. Nedir? Rakamlar toplamı dokuz veya dokuzun katı olursa ne diyorduk? Bu sayı dokuz ile tam bölünebilir diyorduk. Rakamlarını topladım. Ne yaptı? beş, altı, on, on sekiz yaptı bakın. on sekiz dokuzun katı mıdır? Katıdır. O zaman dokuza tam bölünebilir diyoruz. Veya bir taktik daha size arkadaşlar. on sekiz rakamlarını bir daha toplayın bakın ne oldu? dokuz. dokuzu dokuza bölün ne kaldı? sıfır. Anlaşıldı mı? Veya farklı bir taktik. sekiz bir daha dokuz. Silin atın hemen. beş dört daha dokuz. Bitti. Demek ki bu sayı dokuz ile tam olarak bölünebiliyor. Gelelim iki bin iki yüz otuz iki sayısına. Rakamları topluyoruz. altı, dokuz yaptı bakın. dokuzu dokuza böldük. sıfır. Demek ki bu sayının da dokuz ile bölümden kalan nedir? sıfırdır. Veya rakamları hemen topladık. iki, beş, yedi, dokuz. dokuzu gördüğümüz an silip atıyoruz. Geliyoruz diğer bir sayıya. üç bin yüz kırk sekiz sayısı. sekiz, dört daha on iki, bir daha on üç, üç daha on altı. on altıyı dokuza böldüğünüzde kaç kalır? yedi kalır. Veya diğer bir deyişle rakamları bir daha toplayın. dört, şey bir altı daha ne yaptı? yedi. Bakın dokuz ile bölünemiyor. yedi kalanını veriyor bana. Bu kalanların altını bir çizelim. Şöyle de yapabilirdiniz bunu. sekiz, bir daha dokuz. dokuzu tamamladığınız zaman silip atın. dört, üç kaldı geri. Topladığınız zaman ne yaptı bakın? yedi yaptı. Anlaşıldı mı? İyice duruyorum ki anlaşılsın bu güzelce. elli bir bin yüz yirmi sayısı. Rakamları topladım ne yaptı? dokuz. dokuz dokuza bölündüğü zaman ne kalır? sıfır. Bitti. Diğer sayıya bakalım. iki, iki, bir, dört, sıfır. Rakamlarını topladığımız zaman ne yaptı? dokuz. dokuz dokuza böldüğümüz zaman kaç kaldı? sıfır. Sayılarından kaç tanesi dokuz ile tam bölünebiliyormuş arkadaşlar? bir, iki, üç, dört tanesi dokuz ile tam olarak bölünebilir diyoruz.
beş basamaklı dokuz iki üç x dört sayısı dokuz ile tam olarak bölünebildiğine göre x kaç farklı değer alabilir? dokuz iki üç x dört sayısı. dokuz ile tam olarak bölünebildiğine göre rakamlar toplamı ne olması lazım? dokuzun katı olması lazım. Topluyorum rakamları. dokuz artı iki artı üç artı x artı dört denk olmalı neye? dokuzun katına. Topladık bakın. Biraz amelevari gideyim. Topladım on beş, şey on beş diyorum. beş, dokuz daha on dört, dört daha on sekiz mi? on sekiz artı x denk olmalı neye? dokuzun katına. dokuza şimdi sıfır versem olmaz. Eksi değer alacak. bir versem olmaz burada k değerine. iki versem dokuz kere iki on sekiz. on sekiz olabilmesi için x'in ne olması lazım? sıfır. üç verirsem ne olur? dokuz olur. Sonraki değerler rakam e, olmasını sağlamadığı için alamayız değil mi? K'ya dört verdiğimiz zaman burası on sekiz yapacak, olmaz. Demek ki x yerine ne yazabilirim ben? sıfır ve dokuz değerlerini yazabilirim. Diğer bir işte şöyle çözebilirdiniz. dokuz, dokuzun katı gitti. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz bakın. Şunları da sildiniz. Ne oldu? Benim sayım dokuzun katı mıymış? O zaman ben buraya bir sıfır, bir de dokuz değerini getirip yazabilirim. Veya topladığınız rakamlar toplamı on sekiz artı x. on sekizin rakamlar toplamı zaten dokuzdur. Bu da zaten gitti bakın. Yine ne olması lazım? sıfıra dokuz. İstediğiniz gibi çözebilirsiniz yani. dört basamaklı dört dört sekiz x sayısının dokuz ile bölümünden elde edilen kalan bir ise x kaç farklı değer alabilir? Şimdi dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamıydı. Rakamlarını topluyorum ben bu sayının. Şöyle sayıyı bir daha buraya yazayım bakın. Rakamlarını topluyorum. dört artı dört artı sekiz artı x sayısı. Bakın denk olmalı. Neye denk olmalı? dokuz ile bölümden kalan bir ise dokuzun katından bir fazla olmalı. Topladım bakın buraya. sekiz sekiz daha on altı artı x denk olmalı neye? dokuzun katının bir fazlasına veya eşit olmalı dememiz lazım aslında. Şimdi ben burada k'ya bir verirsem on oluyor. Eksi altı olamaz tabii. Veremiyoruz. Veya sıfırla başladınız olmadı. bir verdiniz olmadı. iki verdiğiniz zaman dokuz kere iki on sekiz. bir daha on dokuz. Eşitliğin sol tarafının on dokuz yapabilmesi için x'in ne olması lazım? üç olması lazım. Peki üç verelim. dokuz kere üç yirmi yedi. bir daha yirmi sekiz. yirmi sekiz olabilmesi için x'in ne olması lazım? on iki. on iki rakam değil, alamayız. Demek ki x sadece bir tane değer alabilir. O da nedir? üçtür diyoruz. X'in alabileceği değer üçtür. on beş basamaklı beş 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 şeklinde devam eden sayının arkadaşlar ne diyor? dokuz ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Şimdi dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamıydı değil mi? Hemen beş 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 şeklinde gösterdim. Kaç tane beş var burada? on beş tane beş var. Peki dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Tekrar ediyoruz. Rakamlar toplamıydı değil mi? Rakamlar toplamını dokuza bölüyorduk. Kalan neyse elde edilen kalan oydu. Şimdi peki burada rakamlar toplamı nedir? on beş tane beşin toplamı nedir? on beş çarpı beşten yetmiş beş. Bu sayının rakamlar toplamı yetmiş beştir. Bu sayının dokuz ile bölümden kalanını nasıl buluyoruz? Rakamlar toplamı olan yetmiş beşi dokuza böldüğümüzde sekiz kere dokuz yetmiş iki, kalan kaçtır? üçtür diyoruz. Pratik yoldan nasıl buluyoruz? Rakamlar toplamı yetmiş beşti. Rakamlarını bir daha topluyorum. Bakın ne oldu? on iki. Bir daha topluyorum, ne oldu? üç. Bakın dokuz ile bölümden kalanı bulmuş oldum. yirmi dört basamaklı iki beş iki beş şeklinde devam eden, bakın iki beş şeklinde de bitiyor. Sayısının dokuza bölümünden kalan kaçtır? Şimdi iki, beş, iki, beş şeklinde devam ediyor. En son yine beş ile bitiyor. Şimdi arkadaşlar dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamıydı. Şimdi bizim sayımız yirmi dört basamaklı. İkişer ikişer devam ediyor bakın aynı şeyler. O zaman ben şunu düşünebilir miyim? Bu sayının içerisinde on iki tane iki vardır. on iki tane de beş vardır. Rakamlar toplamını bulmak istersem on iki tane iki artı on iki tane beşin toplamı. Veya biraz daha pratik düşünürüm. yirmi beş yirmi beş şeklinde bakın şöyle düşünürsem bunun gibi on iki tane ikili var. on iki çarpı iki ile beşin rakamlar toplamı yedi şeklinde düşünebilirim. Şimdi bunların toplamını kaç buldum ben? seksen dört. seksen dört sayısının dokuz ile bölümden kalan kaçtır? dokuz defa dersem seksen bir, kalan üçtür. Demek ki bu sayının dokuz ile bölümünden kalan üçtür. Diğer bir çözüm nasıl yapabiliriz? seksen dört demiştiniz değil mi? seksen dört bulmuştuk rakamlar toplamını. Sonra hemen hızlıca yine rakamlarını topluyoruz. on iki. Bakın yine rakamlarını topluyoruz. Kaç oldu? üç. dokuzdan küçük sayıyı elde edene kadar topluyoruz bakın. Demek ki bu sayının dokuz ile bölümünden kalan üçtür diyoruz. Anlaşıldı mı? yetmiş iki basamaklı on yedi on yedi şeklinde devam eden sayısının diyor dokuza bölümünden kalan kaçtır? Şimdi yetmiş iki basamak bakın on yedi on yedi on yedi şeklinde devam ediyor. Bir daha göstereyim. on yedi on yedi devam ediyor, devam ediyor. Sonunda da on yedi şeklinde bitmiş. Şimdi yetmiş iki basamak olduğuna göre ben bunları ikişerli gruplar şeklinde düşünebilirim. Aynı şekilde gitmiş bakın. ikiye böldüğüm zaman otuz altı tane on yedi var aslında. Peki bunun rakamlar toplamı nedir? Bakın sekiz, sekiz. otuz altı tane sekizin toplamı ne olacaktır? otuz altı çarpı sekiz. otuz altı ile sekizi çarptığınız zaman ne olur? iki yüz seksen sekiz. Bunun dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Ya dokuza bölersiniz böyle değil mi? üç defa yirmi yedi.
bir, sekiz, on sekiz, dokuz, iki defa çıktı, ne olacağımız sıfır. Demek ki bu sayının dokuz ile bölümünden kalan sıfırdır. Veya şöyle yapabilirsiniz daha hızlı olması açısından. otuz altı çarpı sekiz olduğunu buldunuz. Dersiniz ki burası üç, altı daha dokuz. Burası sekiz bakın. dokuz ile bölümden bir tane çarpma konuda bir tanesi bölünüyorsa zaten sayı dokuz ile bölünüyordur. Veya şöyle yaparsınız. Çarpımını dokuz kere sekiz yetmiş iki. Rakamlar toplamı bakın dokuz. Bu sayı nedir? dokuz ile bölümünden kalan sıfırdır. Böyle düşünebilirsiniz. Veya farklı bir düşünce tarzı da şu olabilir. Ama daha erken mi? Neyse yapalım onu da. Şimdi sekizin dokuz ile bölümünden kalan arkadaşlar sekizdir. Veya bunları eksi bir şeklinde düşünebilirsiniz. Eksi birdir dokuz ile bölümünden. Şimdi buna dokuz eklediğiniz zaman ne yapar? sekiz yapar. Bunun gibi kaç tane sayı var? otuz altı tane. otuz altı çarpı eksi bir eksi otuz altı yapar. Buraya dokuzun otuz altıdan büyük katını ekliyoruz. Büyük veya eşit. otuz altı var değil mi? dokuz kere dört otuz altı eklediğiniz zaman kalan sıfırdır. Bunu daha farklı sorularda, şuradaki kalıbı daha farklı sorularda detaylı göstereceğim. Hangi sorularda karşınıza gelir? Bununla alakalı soru kalıplarını göreceksiniz. Ama şimdilik kafanız karışmasın. Basit bir şekilde tekrardan düşünecek olursak neydi? Rakamlar toplamı dokuz ile bölümden kalandır. Rakamlar toplamı bulmak için on yedi on yedi şeklinde dedik ki otuz altı tane grup var. yetmiş iki basamaklı olduğu için her birinde iki basamak var. otuz altı tane böyle grup var. Her birinin rakamlar toplamı sekiz olduğu için otuz altı çarpı sekiz, rakamlar toplamı iki yüz seksen sekizdir diyorum. Bunu dokuza böldüğümde elde ettiğim kalan nedir? dokuz ile bölümden kalandır. Veya iki yüz seksen sekizde de şunu yapabilirsiniz. Rakamları topladığınız on sekiz, rakamları bir daha topladığınız dokuz, dokuz dokuza böldünüz sıfır. Rakamları birbirinden farklı. Bakın çok önemli. Birbirinden farklı diyor. üç basamaklı K L M sayısı dokuza kalansız olarak bölünebildiğine göre iki basamaklı L M sayısının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi sayımı yazayım. K, L, M. Kalem. L M sayısının ben alabileceği en büyük değeri istiyorum. Şimdi benim sayım dokuza kalansız olarak bölünebiliyorsa ben şunu biliyor muyum? Bunların rakamlar toplamı denk olmalı neye? Veya eşit olmalı diyelim, artık önemli değil. dokuzun katına. dokuzun katına eşit olmalı. L M'nin ben büyük olmasını istiyor isem L'ye ne yaparım? En büyük rakam olan dokuz değerini veririm. Doğru mu? Peki M'ye ne veririm? sekiz değerini veririm. Çünkü L M sayısının alabileceği en büyük değeri istiyor. K L M sayısının değil. Peki rakamlar toplamı dokuzun katı olabilmesi için K'ya hangi değeri vermem lazım? Bir değerini vermem lazım ki rakamlar toplamı ne olsun? dokuzun katı olsun ve sayım dokuz ile kalansız olarak bölünebilsin.
Bakın yazdım mı? Yazdım. Rakamları birbirinden farklı şartını sağlıyor mu? Sağlıyor. Bana ne demişti? L M sayısının alabileceği en büyük değer demişti. Bunu da bu şekilde yazmış oluyoruz. Buraya dikkat edin. Bazen arkadaşlarımız böyle bir soru geldiği zaman, ki denemelerde sevilen bir sorudur bu, K L M sayısının büyük olmasını sağlamaya çalışıyor. Dikkat edin. Soruyu dikkatli okuyun. dokuz ile tam olarak bölünebilen kaç tane iki basamaklı doğal sayı vardır? Şimdi dokuz ile bölünebilen en küçük iki basamaklı doğal sayı nedir? on sekizdir değil mi? dokuzun iki katıdır. dokuzun iki katı da on sekizdir. Sonra dokuzlar dokuzlar arttırırız. yirmi yedidir. otuz altıdır. Devam eder ta ki nereye kadar? doksan dokuza kadar. Bakın dokuz dokuz rakamlar toplamı dokuzun katı. Peki burada kaç tane sayı var? Nasıl buluyoruz? Bizim terim sayısı formülümüz neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Son terim doksan dokuz. İlk terim on sekiz bölü artış miktarı dokuzdu. Artı bir diyoruz. Buradan ne yapar arkadaşlar? doksan dokuz dokuza bölün on bir, on sekiz bölün iki, on birden iki çıktı. dokuz yapar burası. dokuz artı bir. O da nedir? ondur diyoruz. Peki. Daha farklı şöyle düşünebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. dokuz ile bölünebilen sayıları istiyorum ben. bir versem olmaz. iki verdiğim zaman oluyor değil mi? iki, üç, dört. Ta ki nereye kadar değer verebiliyorum? on bire kadar değer verebiliyorum. Burada kaç tane sayı var? on tane sayı var. Yani aslında bunun aynısı. dokuz çarpı iki bakın on sekizi veriyor. dokuz çarpı üç yirmi yediyi veriyor. dokuz çarpı dört otuz altıyı veriyor. dokuz çarpı on bir doksan dokuzu. Yani buradakinin aynısı aslında, tamam mı? Sadece farklı bir bakışla bakabilin diye böyle bir yöntemi de vermiş olalım. Bu nerede işinize yarar? Daha çok mesela toplamlarını bulurken daha hızlı bulabilirsiniz. Size deseydi ki iki basamak doğal sayıların toplamı nedir deseydi, yani dokuz ile tam bölünebilen, ne yapacaktınız? Burada formül uygulamak vardı. Bir de burada va-, e, formül uygulamak vardı. Bunu hemen bulurdunuz. ikiden on bire kadar olan sayıların toplamını birden on bire kadar gibi düşünüp biri çıkarırdınız. Daha hızlı bulabilirsiniz yani. Tamamen size bırakılmış bir şey. Artık nasıl isterseniz öyle çözebilirsiniz. beş basamaklı üç altı A B iki sayısının dokuz ile bölümünden kalan iki ise A artı B toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Yine karşımıza gelen soru kalıplarından biri. Şimdi dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamıydı. Topluyorum. üç artı altı artı A artı B artı iki. Neye eşit olmalı veya neye denk olmalı? dokuz ile bölümünden kalan iki ise dokuzun katından iki fazla olmalı. Topluyorum bakın. dokuz on bir yaptı. on bir artı A artı B eşit olmalı. Neye? dokuzun katının iki fazlasına. Şimdi K'ya bir değerini verdiğimiz zaman Bir değerini verdiğimiz zaman veya sıfır verelim başta. sıfır verdiğimiz zaman burası iki oluyor. A artı B negatif bir değer olamaz. Onun için almıyorum. bir verdiğim zaman dokuz kere bir dokuz, iki daha on bir. on bir olabilmesi için ben burada A artı B değerine sıfır verebilir miyim? Verebilirim. Rakamları farklı falan dememiş bana. İkisinin toplamı sıfıra sıfır verdiğim zaman sıfır olur. Sağlayan bir değer buldum. Peki ben K'ya iki verirsem ne olur? dokuz kere iki on sekiz, iki daha yirmi. A artı B toplamı arkadaşlar dokuz olduğu zaman ne olur bakın. A artı B toplamı dokuz olduğu zaman on bir artı dokuzdan yirmi olur. Peki üç verdiğim zaman ne olacaktır burası? on sekiz olacaktır. Şimdi genelde arkadaşlar on sekiz işaretlemiyor. Neden hocam, rakam değil. Arkadaşlar iki tane sayının toplamı, iki tane rakamın toplamı on sekiz olamaz mı? Olabilir değil mi? Peki dört verirsem ne olur? Buranın yirmi yedi olması gerekir. Şimdi olmaz. Neden? Çünkü iki tane rakamın toplamı zaten maksimum on sekiz yapabilir. Onun için bunu almıyoruz. Bize ne dedi? Kaç farklı değer alabilir dedi bu toplam. A artı B arkadaşlar burada üç tane farklı değer alabilir diyoruz. Kolay bir soru. dört basamaklı üç A altı sekiz sayısı dokuza kalansız olarak bölünebilmektedir. Buna göre A rakamı kaçtır? Bu soru arkadaşlar sınavda çıkmış sorulara benzeyen basit bir soru. Rakamlar toplamı dokuzun katı ise bu sayı dokuz ile bölünebilir demiştik. Hemen rakamlarını topluyoruz. üç artı A artı altı artı sekiz eşit olmalı, denk olmalı neye? dokuzun katına. Topladığımız zaman ne yapar burası? on yedi artı A denk olmalı veya eşit olmalı dokuzun katını diyoruz. Buradan ben K'ya sıfır verirsem sağlamaz, bir verirsem sağlamaz çünkü negatif değer alıyor. iki verdiğim zaman A'nın değeri ne olacaktır? bir olacaktır diyoruz. Başka da değer alamaz zaten. Demek ki A rakamı birdir diyoruz. üç basamaklı altı dört A sayısının dokuz ile bölümünden elde edilen kalan yedi, üç basamaklı üç A B sayısının dokuz ile bölümünden elde edilen kalan ikidir. Buna göre üç basamaklı B A A sayısının dokuz ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Gayet güzel bir soru. Şimdi altı dört A sayısı, hemen geldim buraya. Rakamları toplamı altı artı dört artı A. Ne olmalı? dokuz ile bölümünden kalan yedi ise dokuzun katından yedi fazla olmalı. Şimdi ben burada K'ya bir verirsem, sıfır verirsem olmaz zaten, gelmiyor. bir verirsem dokuz kere bir dokuz, yedi daha on altı. Bakın altı dört daha on. A'nın ne olması lazım? altı olması lazım. Doğru mu? A'yı bulduk. Gelelim diğerine, neye? B'yi bulmaya. üç A B sayısı diyordu bana. Yani üç artı A artı B sayısı.
dokuz ile bölümünden kalan kaçmış? iki. Yani burası dokuzun katından iki fazladır diyorum. Hemen geldim buraya. üç artı A'nın değeri altı idi. Artı B ne olması lazım? dokuzun katından iki fazla olması lazım. Burası nedir? dokuz artı B dokuzun katından iki fazla olması lazım. Buradan B'nin değeri nedir? ikidir diyorum. sıfır verirsek olmaz. bir verirsek iki oluyor. Başka da değer almıyor. Bizden şimdi ne istemiş? B A A sayısı. B yerine iki yazdım. Şu B A A olduğunu belirteyim. Şimdi değerlerini yerine yazayım. iki, altı, altı. iki yüz altmış altı sayısının dokuz ile bölümünden kalanı soruyor. Pratik yoldan nasıl buluyorduk? Direkt rakamlarını topluyoruz. altı, altı daha on iki, iki daha on dört. Bakın dokuzdan büyük bir değer çıktığı için bir daha topluyoruz. bir, dört daha beş. Demek ki bu sayının dokuz ile bölümünden elde edilen, elde edilen kalan beştir diyoruz. Rakamları birbirinden farklı beş basamaklı yedi üç A dokuz B sayısının dokuz ile bölümünden kalan yedi, aynı sayının beş ile bölümünden kalan ise birdir. A eşit değildir sıfır olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır? Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar öncelikle son basamağı, yani birler basamağıdır, onlar basamağı, son basamakları ilgilendiren bölme kuralına göre çözüme başlayacağız. beş ile bölümünden kalan bir ise ne yaparım? beş ile bölünebilme kuralı neydi? Son rakamdı. O zaman şunu diyebilir miyim? yedi üç A dokuz birdir bu sayım veya yedi üç A dokuz altıdır. Son basamağı arkadaşlar nedir? Ya birdir ya da altıdır. Bunu bulduk. Peki dokuz ile bölümden kalan kaçmış? yedi. dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamı dokuzun katından eşit olacaktı. Eğer kalan yedi ise dokuzun katından yedi fazla olacaktı. Topluyorum. yedi üç daha on dokuz daha on dokuz bir daha yirmi. Yani yirmi artı A sayısı eşit olmalı neye? dokuzun katının yedi fazlasına. Ne olabilir burada A değeri? bir verirsem on altı yetişmedi. iki verirsem on sekiz yirmi beş beş olabilir. üç verirsem yirmi yedi otuz dört on dört oluyor, alamıyorum. A sayısı beş olabilir. Peki buraya gelelim. Hemen kalemimi değiştireyim. Rakamlar toplamını alıyorum. dokuz, şey yedi üç daha on, on dokuz yirmi beş. yirmi beş artı A sayısı neye eşit olmalı? dokuzun katının yedi fazlasına. Ben buradan hemen şöyle düşünebilirim. K'ya iki verirsem on beş yapar. Bakın. Şey on beş diyorum. on sekiz yirmi beş yapar. A sıfır oldu. üç verirsem ne yapar? dokuz yapar değil mi? Peki bana ne diyor? A eşit değildir sıfır olduğuna göre A sıfıra eşit olmayacak. O zaman bunu ne yapıyorum? Siliyorum. Doğru mu? Çok güzel.
Peki başka ne var? Şimdi baktığımız zaman hocam burada A eksi B değeri farklı çıktı. Diyorum şimdi çok dikkatten kaçırdığım bir şey var. Bakın ben de dikkatten kaçıracağım şimdi. Ama şimdi sonra size çöz-, çözümü söyleyeceğim aslında. O da şu. Neyse önce bir dikkatten kaçırmış gibi yapalım. Bakın burada ne buldunuz A'yı? beş buldunuz. B neydi? birdi. beş eksi bir. Sonuç ne oldu? dört. E hocam burada dokuz buldum. dokuz eksi altı burada üç. Hangisini alacağım? Hangisini işaretleyeceğim? Arkadaşlar aslında bu olmaz. Neden olmaz? Çünkü dokuz sayısı bakın burada da var. Bize ne dedi? Rakamları birbirinden farklı dedi. Bakın özellikle rakamları birbirinden farklı ifadelerinin üzerinde duruyorum tüm derslerimde. Neden? Çünkü en fazla yapılan dikkatsizliklerden biri. Onun için bunu almıyoruz bakın. Bizim cevabımız ne olacaktır? beş eksi birden dört olacaktır diyoruz. Birler basamağı üç olan ve dokuz ile bölünebilen üç basamaklı sayılar A B C biçiminde yazılacaktır. A büyüktür B, o da büyüktür C koşulu ile kaç tane A B C sayısı yazılabilir? Şimdi A B C sayısı diyor arkadaşlar. A B üç bu aslında, doğru mu? Biraz daha ayrı yazayım ben. Şunu bir sileyim. Şöyle bir sileyim şunları. A B üçtür. Çünkü birler basamağı üç dedi bana. A büyüktür B büyüktür C şartı var. O zaman diyorum ki burası eğer dört olursa üç dört daha yedi dokuz ile bölünebilmesi için ne olacak? Rakamlar toplamının dokuzun katı olması lazım. A sadece iki değerini alabiliyor. Peki böyle yazabiliyor mu? Yazamıyorum. Gitti. Ben buraya eğer beş yazarsam üç beş daha sekiz. Bakın A değeri ne olabilir? bir olabilir. bir olduğu zaman A büyüktür B, o da büyüktür C şartını sağlıyor mu? Sağlamıyor. Bu da gitti. altı değerini verdiğim zaman üç altı daha dokuz. Ben buraya sıfır veya dokuz yazabilirim. Rakamlar toplamı dokuzun katı olsun diye. E sıfır zaten başa gelmez. Buradan dokuz değerini sağladığını buldum. yedi verirsem yedi, üç daha, bakın burada üç var. Birler basamağı üç bu sayıların. yedi, üç daha on. Buradaki A sayısı ne olur? sekiz olur ki toplamı on sekiz olsun. O da dokuzun katı olsun. Sonra üçe sekiz vereyim. on bir yapar. Burası yedi olması lazım ki dokuzun katı olsun. Ama A büyüktür B, o da büyüktür C şartını sağlamıyor. Yine aynı şekilde ben buraya dokuz verirsem ki A büyüktür B büyüktür C şartını sağlamayacak bakın. Topladığım zaman ne yaptı? on iki, burası altı olması lazım ki on sekiz olsun. Yani dokuzun katı olsun. Bunu da yazamam. Sağlayabilen bakın kaç tane sayı yazabiliyoruz? iki tane farklı sayı yazabiliyoruz bu şartı sağlayan.
dokuz ile tam olarak bölünebilen beş basamaklı x beş dört üç y sayısının beş ile bölümünden kalan bir olduğuna göre x kaç farklı değer alabilir? Birden fazla bölme kuralını bir sayı üzerinde işleteceksek eğer önce ne yapmamız lazım? Son basamağı ilgilendiren kuralı uygulamamız lazım. Son basamağı ilgilendiren kural beş ile bölünme kuralı. Hemen geliyorum. beş ile bölümden kalan bir ise ben hemen şunu yazabilirim. İsterseniz sayımı bir seferde yazayım. İki defa yazmayayım. X beş dört üç y sayısı. Y ne olabilir? Ya bir olabilir ya da altı olabilir. Çünkü beş ile bölünebilme kuralı neydi? Sadece birler basamağı ile alakalıydı. O sayı bir veya altı olacak. Sayının beş ile bölümünden kalan bir olacak. Evet. Daha fazla uzatmayalım. Gelelim diğer tarafa. dokuz ile tam olarak bölünebilen diyor. Yani rakamlar toplamının dokuzun katı olması lazım. Geldim. bir olduğu zaman bir, üç daha dört, dört daha sekiz, beş daha on üç. X sayısı beş olmalı ki toplamı on sekiz olsun. Bakın toplamı on sekiz olsun. O da ne olsun? dokuzun katı olsun. altı verdiğim zaman altı, üç daha dokuz, beş, dört daha dokuz toplam on sekiz yaptı. X sayısı sıfır veya dokuz değerini alabilir. sıfır da başa gelemeyeceği için yazılmaz. beş ve dokuz yani iki tane farklı değer alabilir diyoruz X için. beş basamaklı altı x dört dört y sayısı beş ve dokuz ile bölündüğünde üç kalanını veren çift bir sayıdır. Buna göre x kaçtır? Şimdi birden fazla bölme kuralı işliyorsa onun üzerinde, sayının üzerinde ne yapıyorduk? Önce son basamağı ilgilendiren kuralı işletiyorduk. Son basamağı ilgilendiren kural beş ile bölünebilme kuralı. altı x dört dört y normalde beş ile bölündüğünde üç kalanını veriyorsa ne olabilir arkadaşlar normalde? üç ve sekiz olur değil mi? Her iki sayının beş ile bölümünden kalan üçtür. Ama bana ne dedi? Kalanını veren çift bir sayıdır dedi. O zaman üçü alamam. Buraya ne gelmesi lazım? sekiz gelmesi lazım. Peki bir de ne dedi? dokuz ile bölümünden kalan da üç dedi. Hemen rakamları topluyorum. altı, on, on dört ne yaptı? yirmi iki mi? yirmi iki artı x sayısı neye eşit olmalı? dokuzun katından üç fazla olan bir sayıya eşit olmalı. Neden? Çünkü dokuz ile bölündüğünde de üç kalanını veriyor. Peki ne olabilir burada? Hemen değer atıyorum. bir, iki veriyorum, olmuyor. Küçük geliyor. on sekiz, yirmi bir yaptı çünkü. üç verirsem üç kere dokuz yirmi yedi. üç daha otuz. otuz olabilmesi için bu tarafın x'in ne olması lazım? sekiz. dört verirsem rakam olmayan bir değer çıktığı için vermiyorum. Bakın x daha büyük bir değer çıkıyor. X'in değeri ne olması gerekiyor arkadaşlar? sekiz olması gerekiyor.